Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir virüs çıkartıp onu bütün dünyaya bulaştırmaya çalışacağız ve dünyayı yok etmeye çalışacağız. Hadi geçelim. Oğlum bu kırılmış la. Bunu kim kırdı? Salla. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik şu anda. Hemen ee, burada virüsler var ama diğerleri açık değil. O yüzden bakteriyi seçiyoruz. Evet, virüsümüzün adı ne olsun? Bir düşünelim. Beyler, virüsün adını buldum. Virüsün adı osuruk. iki R ve iki S ile dikkat edin, bu önemli bir detay. Evet, şimdi oyunumuza geçtik. Başlangıç konumunu seçeceğiz. Şimdi ben bu oyunu biraz araştırdım. Oyunda şey varmış. Ee, böyle ilaç bulma falan varmış. Ve onun için fakir ülkelerden başlamak daha iyi oluyormuş. Şimdi Orta Avrupa, Almanya. Biz o zaman Batı Afrika'yı seçelim. Ya da Doğu Afrika'yı mı seçsek? Doğu mu Batı mı? Hangisinin daha çok nüfusu var? Aynı neredeyse nüfus. Neyse, Batı Afrika. Ne, Batı Afrika'yı seçtim. Evet, şimdi başladık. Osuruk Batı Afrika ülkesinde başlıyor. <laughs> Neyse, ismimiz güzel. Ee, şimdi şuralardan virüsümüzü, buradan virüsümüzü geliştirebiliyoruz buralardan. Bunun için de ee, şöyle bir şey yapacağız. Şimdi çiftlik hayvanları enfeksiyona karşı hassaslaş hassas <clears throat> konuşamadım. Şimdi bunlar şu yayılma. Bunu yaparsak daha çok yayılıyormuş. Belirtiler herhalde öldürmek için. Bunlar da ilaca karşı koruma. Bak, ilaç direnci filan. Tamam. Hızlandıralım oyunu biraz. Çok yavaş ilerliyor. Şimdi biz ne alabiliriz? Şu an bir şey alamıyoruz sanırım. Şu an dünya, e, şu an dünyada kırk bir kişi bu hastalığa sahip. İlk önce bence hastalığımızı yayalım. Bayağı yayalım. Hangisi daha fazla yayıyor bakalım. Bak, bulaşma seviyesi bak şurada var. Elim bak, mouse'la gösteriyorum. Şimdi sivrisinek iyi yükseltiyor. Fare o kadar değil. <gasps> Lan! Lan yanlışlıkla. Lan yanlışlıkla elim tık tıkladı. Ya yanlışlıkla oldu ya. Ne? Keşke yazıyı okusaydım. Oğlum yazıları niye geçiyorum ben direkt, mal mıyım? Bu ülke hakkında daha fazla bilgi edinmek için ekranın alt kısmındaki ülke adını tıklayarak ülke menüsünü açın. Açalım. Osuruk yüzlerce kişiye bulaştı. Osuruk Batı Afrika'da halkında yüzlerce kişiye bulaştı. Hastalıklı bir kişinin sağlıklı bir kişiye bulaştırma şansı artar. Hastalığını geliştirmeye devam et. Tamam, hastalığımızı geliştireceğiz yani, anladınız herhalde.
<sighs> Dur ben şeye bakacağım. Ülkeye. Batı Afrika her zamanki gibi. üç yüz otuz milyon nüfusu varmış. İşte bilmem kaç kişiye bulaşmış. Tabloda görünüyor. Şimdi e, belirtileri açalım. Ha, şu an daha ölümcülüğü açmadık. Ha bak. Bunu açınca, bunu açabilirsek ölümcülük artıyor. Ama ilk önce öldürmeyelim. Çünkü herkesi öldürürsek oyunu kazanamayız. Şimdi benim önceliklerim... Bir dakika, hangisi daha fazla yayıyor? Tamam, musluğu yapalım. Musluk dediğim. Bu neyse artık. Musluk resmi var. Tamam. Şimdi osuruk binlerce kişiye bulaştı. Osuruk Batı Afrika'da halkına binlerce kişiye bulaştı. Hastalık insanlar arasında hızla yayılıyor. İstediğimiz bu zaten hocam. <sighs> Şimdi bak şu an sadece Batı Afrika'da, bak şu an sadece Batı Afrika'da yüz bin kişiye bulaştı. Ama şimdi e, Libya'ya geçti. Libya'da bir sürü kişiye bulaştı. Cezayir'de bulaştı bir kişiye. Dünyanın her yerine bulaşıyor şu anda. O zaman şimdi şey yapacağız. E, direnç. Şimdi dirençten en kuvvet, e, bilmem, hepsi kuvvetli gibi geliyor. O zaman hangisini yapalım? Şunu yapalım. Bunda yazmıyor ama yine de yapalım. Bunu geliştirelim. İyice hepsini geliştireceğim. Veremden daha bulaşıcı. Osuruk dünyada veremden daha fazla insana bulaştı. Çok bulaşıcı bir hastalık. İşte bu. Zaten bunu istiyoruz. Bak bak ülkenin neredeyse hepsine bulaşmaya doğru gidiyor şu an. Daha fazla puan toplayacağız. Oradan şimdi ölümcülüğe aşam. Aha bak bütün ülkeye yayıldı neredeyse. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Olabilir. Yayılacak zaten amacımız bu. Bak bak bütün ülkeye yayıldı şu an. Bütün ülkeye hasta Batı Afrika'daki. Şimdi ölümcülüğü açalım ki millet gebersin. Bu daha fazla öldürüyor. Bunu açalım. Ölmesi lazım. Ama bak hepsi şimdi yirmi üç kişi öldü daha. Lan lan. Oğlum. Şu an yirmi yedi. Oo, hoca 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 hoca. Ah, ah, ah. Oğlum çok zor. Bir dakika. Heh. Şimdi şunu biraz daha geliştireceğim. Yoksa ırzımızı yok edebilirler. Şunu açayım yine. Bir de yayılmayı arttıralım biraz. Bayağı. Biraz değil. Şunu arttıralım. Tamam dur. Daha arttıracağız. Sakin. Bak nerede? Of. Oğlum, bir dakika lan. Şu hangi ülke lan? Oğlum Brezilya'nın da hepsine şey olmuş lan. Oo, Türkiye bulaşmış mı? İşte bu. Türkiye bulaşmamış.
Tamam, şu an rahatım. Lan Türkiye'de bulaştı. Lan mouse nerede? Allah belanı. Oğlum ne kadar hızlı. Bir dakika, biraz yavaşlatsak mı? Ne yapsak? Dur şimdi. Yayılmayı biraz daha geliştireceğim yani. Kimse kusura bakmasın hocam. Ölümcülüğü de bir tık geliştireceğim. Bak şu an ilacı bulunuyor şu an. Bunları kırarak laboratuvarları yok ediyoruz sanırım. Emin değilim. Kıçımdan salladım. Şimdi sıcak hava iklimine dayanacak filan falan. Bu bunları etkinleştir. Bunlar biraz boş şeyler ama olsun. Yine de etkinleştir. Belki işimize yarar bir gün. Bunların hepsini şey yapıyoruz şu an. Sıçıyoruz. Şu an millet osura osura bu virüsü yayıyor. Hepsi altına sıça sıça yayıyor işte. Olay bu zaten. Bak şu an ilacı yapılmaya çalışıyor ama nah yaparsınız. Yapıyorlar lan. Harbi yapıyorlar ilacı. Bir dakika. Hangisini alalım? Bunu alalım. Sonra gidelim bunu alalım. Bütün paramız gitti şu an. Ölümcülüğü biraz daha açacağım. on beş milyon kişi ölmüş lan. Bütün dünya, bak beş milyar insana bulaştı. Sadece on beş milyon kişi öldü. Bunu daha fazla şey yapmam lazım. Daha fazla insan öldü. Dünya bir batsın hele. İşte o bak bak şu şeye bak. Ölümcülüğe bak. Baba yükselt. Ama dur, yayılmaya da yükseltmemiz lazım o zaman. Bunu yükselttik şimdi bak ilaç daha hızlı şey oluyor. Bütün dünyaya bulaşmadan şu, tamam, yüzde yirmi beşe ulaştı tedavi, eyvah. Kara ölümden daha fazla kişi öldü. Oğlum ya neredeyse bir milyar kişi ölecek ya, bir dakika. Zaten ölsün, bunu istiyoruz da yayılsın da biraz. Devam. Oğlum bütün param ne kadar hızlı bitiyor lan. Bütün param yok oluyor. O, oğlum Türkiye mahvoldu lan. Bir dakika. Dur bir dur. Oğlum Türkiye'de altmış yedi milyon as insan hayatta. Bir dakika. Oğlum ilacı bulmayın yeter bana. Şimdi bir dakika. Oğlum çok arttı, bir dakika. Bu artıyor her saniye. Yayılmayı arttıralım o zaman. Hem yayılmayı arttıracağım.
Hem de yet şeye direnci arttıracağım. Abi zaten dur ya, daha dirençleyemez ki. Baksana bütün insanlar ölüyor ya neredeyse. Akciğer fibro ne? Oğlum bir dakika, benim biraz daha yaymam lazım bunu. Çok bayağı yaymam lazım hem de. Şöyle yap. Oğlum. Şu an bütün dünyaya yaymam lazım. Yoksa böyle ilerlemeyecek bu. Bütün insanlar ölüyor. Eyvah. Bir saniye ya. Oğlum bulaşın artık. Rica ediyorum. Hayır, bütün insanlar ölüyor. Tamam. Şey önemli değil. Bütün dünyaya bulaştı mı bu? Bulaşmadı değil mi? Oğlum bulaşması lazım. Bütün dünyaya bulaştı mı? Hayır. Baksana. Burada hiç hastalıklı yok. Grönland. Eyvah. Bok yedik. Bok yedik. Grönland'da hiç hastalıklı yok. Oğlum battı ya. Battık. Hayır, kaybettik gibi. Oğlum kaybettik ya. Bütün dünyayı öldüremedik. Grönland yaşıyor. Grönland. Hayır ya. Oğlum battık. Harbi çok ciddi battık şu an. Eyvah. Ya oğlum ya. Hiç hastalıklı yok ki. Oğlum. İnsan bir hastalanır, yazıklar olsun. Hatır için hastalanır. Ya oğlum yok, battık ya. Çok fena battık. Grönland'a ulaşmaz artık. Hay yapacağınız işe tüküreyim ya. Senin gibi bakteriye sokayım ben ya. Of. Beyler çok pis battık. Abi ucu ucuna kaybettik diyebiliriz. Lan mouse nerede? Lan. Lan. Oğlum mouse niye çalışmıyor? Babacım mouse niye çalışmıyor anlamadım. Lan mouse. <sighs> Ha. <sighs> Yenildik. Bu sefer oğlum Grönland. Nüfusa elli altı bin ya. Şuraya hiç bulaşmaz mı ya? Yine gelişmemiş bir ülkeden deneyeceğim. Bu sefer şeyden deneyeceğim. Doğu Afrika. Buranın nüfusu fazla, öyle az değil. Hızlandıralım başlarda başlarda. Hiç zaman geçmiyor.
Oğlum ben böyle bütün dünyaya bulaş, bulaşınca bitiyor sanmıştım. Bütün dünyaya bulaştıramadık bile. Heh, osuruk yayılmaya başlıyor. Osuruk, osuruk kişiden kişiye doğru Afrika içinde yayılıyor ve büyüyerek katlanacak. Salgını dolaylı geliştirerek kontrol et. Sakin ol, iş bende. Relax ol. Tamam, dünyaya ulaşıyor. Şu an yayılmaya açalım. Buradan başlayalım, açalım yayılmayı. İnsanları biraz geç öldürmeye başlayalım. Osuruk yüzlerce kişiye bulaştı. İşte bu. Sadece Doğu Afrika'da. Daha dünyaya yayılmadı. Tamam. Çok sıkıntı değil. Bu ilaç... Hayır pardon. Bu ne direnci lan? Potansiyel var, etkin var. Sağlıklı insan. Heh, bak şu an sadece Doğu Afrika'ya bulaştı. Diğer yaşayan bütün ülkeler burada. Ölen ülke yok zaten. Daha ölmeye kadar açmadım. Hocam o kadar değil. Osuruk binlerce kişiye bulaştı. Tamam. İsteğimiz bu zaten. Şeyi açalım. Şunu açalım. Sonra şunu açalım. Tamam. Bundan sonra kal. Ne kadar yayılıyor şu an? İşte bu kadar yayılıyor. Tamam, yayılma fazla. Şiddeti de önemli bu arada. Şiddet ne kadar ağır geçirdiği de önemli. Oyundaki her şey çok önemli ya. Niye bu kadar iyi, önemli etkenler? Oha bir dakika. Baba bütün dünya yayılıyor be ya. Bir saniye. Ya şu Greenland'a bulaşsın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece oraya bulaşmasını istiyorum. Şunu geliştir. Oğlum bütün ülkeye bulaşıyor lan. Bütün ülkeye bulaştı lan. Ah, ah, dur. Oyun durdurmak lazım böyle yerlerde oğlum. Bunlar ne? Bak Greenland'a hala bulaşmadı. Her yere bulaştı. Greenland'a bulaşmadı. Eh. Şimdi yetenekleri açacağım. Yine şu ilaç şeyini açacağım. Devam et. Devam, devam, devam. Ebesinin. Tamam. Orta derece hızlı hareket eden. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Tamam. Zaten isteğimiz bu. Amacımız bu. <sighs> Aa, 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 aa. Aa, aa. Hayır lan. Oğlum bir dakika. Lan oğlum yavaş. Yavaş yavaş. Bir saniye ya, yoruldum oğlum. Şunu yaparken. Oha, bütün Şeyim bitti lan. Neydi? Unuttum, boş ver. Türkiye bulaşmış mı? Lan Türkiye'de on iki bin kişiye bulaşmış. Tamam. Arabistan tedavi çalışmalarını... Aa! Aa! Oğlum Arabistan öl. Bir dakika. Bence öldürmeye başlama zamanı geldi. Ama biraz daha yayılsın. Ondan sonra arttıracağım öldürme şiddetini. Bayağı bir arttıralım. Tamam. Osuruk çok hızlı mı öldürüyor? Abartma, o kadar da değil. Daha hızlı öldürecek ileride. Arkadan çocuk sesleri geliyor. Şunu mu açsak? Bunu açalım. Bu yok. Şunu açalım bir dakika. Oğlum Rusya'ya niye hiç bulaşmamış baksana. Rusya'nın en olmayacak yerine bulaşmış. Deri lezyonları belirtisi falan bomboş şeyler abi. Benim amacım sadece dünyayı, dünyanın ağzına sıçmak. Oğlum yalnız derse çok dünyadaki herkes hastalanıyor. Bakalım bu kadar kişi iyi sadece. Bir saniye kardeşim, sakin, relax. Ben de bu iş. Bak bütün dünyaya bulaştıralım, başka hiçbir şey istemiyorum. Öldürmek kolay. Aha sonunda Grönland'a bulaştı. Oh yeah. Niye bu kadar sevindim? Dur şimdi ölme şeyini açacağım. Daha hızlı öleceksiniz. Şu an az kişi öldü. Tamam. Şu Grönland'a da bulaşsın da hızlı bulaşsın. Lan tedavinin yüzde yirmi beşi nasıl tamamlandı? Lan tedavi nasıl tamamlanıyor? Tamam, çiçek hastalığından tabii daha fazla kişi ölecek oğlum. Dünyayı hükmediyorum şu an. Geri zekalı. bir milyar kişi öldü bile. Oğlum ya ben bu kadar pahalı olduğunu bilmiyordum. Şunu açacaktım. Bu da otuz bir şey yetenek puanı istiyor. Hmm, şu Grönland'a bulaşsın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak hastalıklı insan sayısı azalıyor ya. Oğlum bu Grönland ne ya? Aha yüzde elli bulundu lan. Bir, bir dakika bismillahirrahmanirrahim. Yetenekler. Bunları şey yap. Yoksa sıçarız.
Tamam, düştü düştü, yüzde elliden daha düştü de yine yüzde elliye ulaştı, Allah kahretsin ben. Ya şu Grönland ya, hadi ya, elli iki bin nüfusum var ya. Abi niye bulaşmıyor buna? Bu ülkeye. Ülkeye. Dur oğlum, şunu açamıyorum değil mi? Biraz daha mı yaysam? Daha hızlı yayamıyor muyum zaten? Yok, yayamıyorum herhalde. O ilaç bulunuyor, ilaç. Lan hadi Grönland, ağzına sıçayım senin. Senin gibi ülke olmaz olsun. Lan elli iki bin nüfusum var zaten ya. Üf. Allah söveceğim şimdi. Tamam, kır. Laboratuvarları yok et. Oğlum bütün insanlara bulaşırsa herhalde bütün insanlar ilaç yapamazlar ya. Aha ilaç durdu lan. Çok, aha çok yavaşladı. Dur. Yayılmayı bir kere daha açacağım. Ondan sonra öldürmeye basacağım artık. Grönland'da da bu... Ama zaten ölüyor lan dünya. Zaten bütün dünya ölmüş ölecek kadar. Bir dakika. Grönland da ölüyor. Aha dünyada hiç sağlık... Yes! Tamam tamam tamam. Bu çok iyi şu an. Şu an aşırı mutluyum ya. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadığına. Şimdi öldürmeye basacağım. Bunun için otuz bir mi öyle bir şey istiyordu. Ama zaten dünya yok oldu ya. Bir saniye. Oh be, rahatladım ya. Hadi kazanacağız sanırım. Elim ayağım titriyor, elim ayağım. Elim ayağım titriyor. İlacı da daha yüzde yetmiş, çok yavaş ilerliyor. Ah, bütün dünyayı yok mu ediyorum şu an? Türkiye, oğlum bütün Türkiye ölmüş la. Beyler özür dilerim. Sizi öldürdüm ama bunu yapmak zorundaydım. Çünkü ben bir virüsüm. Hem de osuru. Şimdi dünya yok oluyor. Baya oğlum şu kadar insan kalmış lan sadece dünyada. Bir dakika şu haritaya bak. Gerçi var. O, oo, oğlum hiç sağlıklı ülke kalmamış. Şu an Brezilya, bu ülkeler yaşıyor. Bunların hepsi ölmüş, gebermiş. Siz de öleceksiniz. Bekleyin. Ölün artık. Hı. Şu biraz daha öldürüyor. Şunu aç. Şu daha hızlı öldürüyor. Tamam. Artık gebermenizi umuyorum. bir milyon kişi ayakta. bir milyon kişi hastalıklı, o da geberecek, az kalmış. Osuruk insanlığın kökünü kurutacak. İnşallah, inşallah. Amin yarabbim. Şunlara bak oğlum. Bunlar ne? Uf, dünyayı yok etmişim. Oğlum ağzını sıçmışım. Aha son son beş kişi, iki bir. Ve bütün dünya. Yes! Zafer! Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha bunun e, maymun gribi falan varmış. Onları da oynayacağız. Onlar da bir sonraki bölümde gelecek. Ama bugünkü zaferimizi aldık. Görüşürüz. Bay bay.